Merhabalar Marvel Future Fight Türkiye kanalı takipçileri, ben Murat Özkan. Bugün yeni bir video ile karşınızdayım. Bugünkü videomuzun adı karakter tanıtımı. Karakter adlı tanıtımı videomun kahramanı Songbird. Songbird'ü neden seçtim arkadaşlar? Hemen kısaca bir açıklayayım. Songbird yeni gelen kahramanlar arasında Weekend'den sonra en güçlü karakterden biri olduğundan dolayı arkadaşlar ve aynı zamanda e, takipçilerimin ve oyuncularımızın e, benden istemeleri üzerine bu yüzden video çekiyorum arkadaşlar. Neyse, daha fazla lafı uzatmadan hemen bu videoda ne, neler öğreneceğiz hemen ona bakalım arkadaşlar. bir. Karakter özellikleri neler olmalı? iki. Özel ekipmana ne takmalıyım? üç. iso sekiz set bonusu ne olmalı? Evet arkadaşlar, ilk olarak ekipman özelliklerimiz neler olmalı ona bakacağız arkadaşlar. Bunu ayarlamadan önce ne yapıyorduk? Yetenek bölümüne tıklayıp bakıyoruz arkadaşlar. Fiziksel fiziksel üç tane fiziksel saldırısı var ve bir tane de enerji saldırısı var arkadaşlar. Öbürü zaten kalkan olduğundan dolayı bunda hiçbir etki etmiyor. Yani buradaki görünüşe göre arkadaşlar aslında bizim saldırı getirmemiz lazım. Ama e, ben bunu arkadaşlar güç saldırısı getirmenizi öneriyorum. Nedeni hemen açıklayayım. Bir, ana saldırımız güç saldırısı olduğundan dolayı. İkincisi ise arkadaşlar biz bu yetenekleri zaten Songbird'de kullanmıyoruz. Yani nasıl kullanmıyoruz? Sadece kullandığımız yeteneklerden biri bu arkadaşlar ve diğeri de bu ve öbürü de bu arkadaşlar. Zaten dikkat ederseniz Sonic Zırh diyor arkadaşlar. Bunu attığı zaman e, bir güç saldırısı yapan, yani büyü saldırısı yapıyor arkadaşlar. Büyü saldırısı da güç saldırısı demektir. Yani burada fiziksel demesine bakmayın arkadaşlar. Zaten enerji saldırısı olarak görünüyor. Ne demiştik? Enerji saldırısı güç saldırısı demektir. Ondan dolayı buradaki bütün ekipmanlar arkadaşlar ilk özelliğine seviye bazlı güç getiriyoruz. Diğer bütün özelliklerine güç saldırısı getiriyoruz arkadaşlar. Ve aynı zamanda Songbird'ün e, normal saldırısı da arkadaşlar güç saldırısıdır. Bunu da unutmayın. Ondan dolayı e, buraya dediğim gibi seviye bazlı güç ve bunların hepsine de güç saldırısı getirmenizi tavsiye ederim. İkinci bir özelliğimiz olan uçuş kıyafeti. Arkadaşlar bu dediğim gibi hiçbir zaman değişmez. Değişim seçeneğine tıklıyoruz. İlk özelliği seviye bazlı savunma. Diğer özelliği de arkadaşlar savunma olacak. Hemen bir tane deneyelim şuraya rastgele. Hem otomatik değişim nasıl olduğunu görün arkadaşlar. Savunma bekliyoruz. Gördüğünüz gibi savunma geldi ve durdu. Tamam diyoruz arkadaşlar. Üçüncü ekipmanımız arkadaşlar beyaz çizme. Bunu nasıl ayarlıyorduk arkadaşlar? Eğer e, saldırı ve yetenek bekleme üzerine bir iso sekiz set bonusu getirirsek Y P. Eğer Y P yenileme iso sekiz set bonusunu getirirsek iyileşme oranı. Eğer Yalanlar Prensi iso sekiz set bonusunu getirirsek kaçınma kullanıyorduk arkadaşlar. Ben arkadaşlar bu Songbird'e e, Y P yenileme iso sekiz set bonusu kullanacağım. Ondan dolayı buraya arkadaşlar ilk özelliği seviye bazlı Y P olsun. İkinci özelliği de arkadaşlar iyileşme oranı olsun buraya.
Evet. Son ekipmanımız olan altın omuzluk arkadaşlar. Altın omuzluk seçeneği de arkadaşlar ben buraya yetenek bekleme getireceğim. Yetenek bekleme getirmemin sebebi ise arkadaşlar biliyorsunuz e, İpek gibi, Loki gibi e, Songbird'ün de kalkanı var arkadaşlar. Kalkanını daha seri kullanabilmek için yetenek beklemeyi getireceğim arkadaşlar buraya. Yani buraya hepsine yetenek bekleme getirmenizi öneririm. Ekipmanlar hakkında anlatacağım bu kadar arkadaşlar. Diğer bir ekipmanımız olan özel ekipmana geçelim. Özel ekipman olarak arkadaşlar Songbird'e hemen şuradan göstereyim. Özel olarak arkadaşlar yine buradaki gibi buraya arkadaşlar savunma getirebilirsiniz. Şuraya. Ya da iyileşme oranı getirin arkadaşlar. Evet arkadaşlar buraya iyileşme oranı getirin. Ve buraya da arkadaşlar buradaki gibi ama şu Y P yüzde elli olsun. Dokunulmazlıkta beş saniye olsun arkadaşlar. Burası iyileşme oranı. Burası da yüzde elli, burası da beş saniye olan dokunulmazlık getirdiğiniz zaman arkadaşlar Songbird'e kesinlikle ve kesinlikle takın. Ee, son olarak arkadaşlar I S O sekiz set bonusuna geleceğim. Arkadaşlar I S O sekiz set bonusunda bir değişiklik yapacağız. Normalde hepsine sekiz I S O sekiz set bonusu öneriyorum ama Songbird'e arkadaşlar dörtlü I S O sekiz set bonusu önereceğim. Ve önereceğim dörtlü I S O sekiz set bonusu da arkadaşlar hemen söyleyeyim, Yaşa Hydra. Bunun nedeni ise arkadaşlar gördüğünüz gibi saldırdığında yüzde yedi ihtimalle max Y P yenileme yüzde on beş. Arkadaşlar diğer bende Groot'um ve Stark koruması hemen şuradan göstereyim. Onlar arkadaşlar saldırıya uğradığımızda gördüğünüz gibi saldırıya uğradığımızda ve yüzde on beş ihtimalle Y P'miz yeniliyor. Gördün, ben de Groot'u da göstereyim. Ben de Groot. O da aynı şekilde arkadaşlar. Gördüğünüz gibi saldırıya uğradığında yüzde on beş ihtimalle max Y P yenileme yapıyor. Ama arkadaşlar Yaşa Hydra e, Y P yenileme I S O sekiz set bonusumuz saldırdığımızda yüzde yedi ihtimalle saldırımız yüzde yedi ihtimalle max Y P yenileme yüzde on beş yapıyor. Yani arkadaşlar e, Songbird'ü biliyorsunuz çok hızlı bir şekilde saldırı yaptığından dolayı Yaşa Hydra e, I S O sekiz set bonusunu taktığınızda seri seri Y P'nizi yenilebilir ve ölümsüz olabilirsiniz arkadaşlar. Hemen bunu da göstereyim ve sonra videoma son vereyim arkadaşlar. Yetenek ön izlenmesine tıklıyoruz. Bekliyoruz şu an arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar bakın hiçbir şeye basmıyorum. Sadece atak kısmına basıyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar en düşük dört, en yüksekte yedi vuruyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Yani ve attığı seri seri atıyor arkadaşlar. Bakın dikkat edin. Seri seri vuruyor. Bundan dolayı Yaşa Hydra e, Y P yenileme I S O sekiz set bonusumuz Songbird için uygundur. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenip paylaşmayı unutmayın. Videolarımı yararlı buluyorsanız arkadaşlar destek için reklamlara tıklamayı unutmayınız. Hepinize iyi günler dilerim. İyi oyunlar.